Arkadaşlar merhaba. Bugünkü videomuzda sizlere LDAP aracılığı ile Call Manager'a kullanıcı eklemeyi yapacağız beraber sizinle. Hem manuel kullanıcı eklemeyi göreceğiz burada, hem de LDAP'tan nasıl kullanıcıları Call Manager'a aktardığımızı beraber sizinle yapmaya çalışacağız. Burada zaten adım adım yazdım neler yapacağımızı, sırayla burayı takip ederek beraber yaparız. Önce domain control'a gidelim. Laboratuvar ortamında olduğumuz için firewall'ımızı bir kapatalım. Ondan sonra Active Directory'mize gidelim. Orada da 2-3 tane kullanıcı ekleyelim. Ondan sonra buradaki işlemimizi bitirip Call Manager tarafına geçelim. Bende Server 2012 var. Daha önce Active Directory'mi kurmuştum ben. Şuradan Tools'tan User and Computer'a geliyorum. Burada gördüğünüz gibi kullanıcılarımız var. Biz buraya hemen birkaç tane kullanıcı ekleyelim. New diyelim, user diyelim. User 1 olsun. Hadi last name'i de yazalım. Last name'i de user 1 olsun. Password'unu değiştirmesin. User cannot change password diyelim. Tamam. Burada kullanıcılarımızı ekledik. Kullanıcılarımızı ekledikten sonra Publisher'a gidelim. Publisher'da bir açık olması gereken bir servisimiz var. Cisco DIR senkronizasyon aktif olmalı. Buna bakalım bir. Servis bölümümüze geliyoruz. Burada Tools'un altına Service Activation'a giriyoruz. Server'ımız, Publisher'ımızın IP'si 200'dü. Şimdi burada bakmamız gereken servis şu servis. Directory Service. Cisco DIR Senkronizasyon. Bu aktif olmazsa Active Directory'ye bağlanıp LDAP'tan kullanıcıları alamayız. Onun için bunu aktif etmemiz gerekiyor. Biz zaten kurulum yaptığımız zaman bütün servisleri açtığımız için bu da aktif durumda.
Şimdi kullanıcılara bir pin atayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 olsun. Bunları da default olarak bir ayarlayalım. CM admin'e gidelim. User Management'ın altına giriyoruz. User Setting'e giriyoruz. Credential Policy Default'a giriyoruz. Burada End User Pin. Bu kısma girerek herhangi bir kullanıcı oluşturduğumuz zaman direkt o kullanıcılara default'ta 1, 2, 3, 4, 5, 6 pinini vermesini sağlayacağız. Bunu kaydediyoruz. Bunu ayarladıktan sonra bir tane de manuel kullanıcı oluşturalım. Hemen gidelim User Management'ın altına End User diyelim. Find diyelim, bakalım kullanıcımız var mı? Kullanıcımız yokmuş. Hemen bir tane ekleyelim. User ID'si user 4 olsun. Password verelim. Pin vermiyorum. Zaten default verecek kendisi. Last name mecbur burada. User 4 diyelim. Şu an burada user 4'ümüz var. Diğer kullanıcıları da biraz sonra LDAP'tan çekeceğiz. LDAP'tan çekince göreceğiz onu da. User 4'e tıkladığımız zaman gördüğünüz gibi pin'i otomatikmen gelmiş vaziyette. Buradan diyerek değiştirebiliyoruz manuel oluşturduğumuz için. Şimdi Active Directory'den kullanıcılar almak için LDAP ayarlarını yapacağız. Sisteme giriyoruz, LDAP'a giriyoruz. Sistem LDAP diyoruz. Buradan Enable Synchronization from LDAP Server diyoruz. Burada LDAP Server tipini seçiyoruz. Yerlerini de göstereyim size. Biz şu an Active Directory'yi kullanacağız. Şu kısımdan da Active Directory'den Account Name'i kullanacağız. Şimdi ondan sonra LDAP Directory kısmına gideceğiz. Oradan LDAP bilgilerini gireceğiz. Şimdi buradan find dediğimizde herhangi bir şeyimiz olmadığını görürsünüz. Hemen add new diyelim. İsmimiz LDAP olsun. Bu kısım Active Directory'de yöneticisi tarafından size bir kullanıcı adı ve şifresi verilmiş olması lazım ve oradaki kullanıcıları çekebilmeniz lazım. Biz laboratuvar ortamında olduğumuz için admin şifresini de bildiğimiz için direktmen admin şifresini gireceğiz. Admin şifresiyle ulaşmaya çalışacağız. Kullanıcı adımızı girdik, şifremizi girdik. Buraya hemen açalım serverımızı. Bizim burada user content'inin içinde domain olarak da bulut.local'in içinde. Şimdi hemen buraya ne yazacağımızı edelim. Buraya content name'imiz users. DC'miz neydi? DC'miz buluttu.
Buradan senkronizasyon ayarlarını yapmamız gerekiyor. Normalde burada günlük mü yapılsın, haftalık mı yapılsın gibi ayarlar yapabilirsiniz. Mesela 3 günde bir yapılsın diyebilirsiniz. Burada tarih saatlerini belirleyebilirsiniz. Bu sizin şirketinizin eleman giriş çıkış sirkülasyonuna göre bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi just one yeterli bizim için. Şimdi şuradan bakalım adımlarımıza. Şu adımı gerçekleştirdik. Şimdi bunu yapıyoruz. Ondan sonra LDAP Directory Synchronization Schedule ayarlarını yaptık. Ondan sonra Group Information'a standart bir end user ekleyelim. Şuradan Add to Access Group diyelim. Find diyelim. Bir tane standart CCM end user olsun. Standart CCM end user'ı seçiyoruz. Add Select diyelim. Şimdi aşağıdan server kısmına gelelim. Buradan da serverımızın IP'sini yazıyoruz. 10.10.40.50 bizim serverımızın IP'si. Kullanacağımız port 389 LDAP'ın portu. Save diyoruz. Zaten burada herhangi bir sıkıntımız olsaydı, bağlantıda bir sıkıntımız olsaydı bu başarılı olmayacaktı. Şimdi bu kısmı da yaptığımıza göre şimdi şunu yapalım. Şimdi bir gelelim user'larımıza bakalım bir. Gördüğünüz gibi user'larımız geldi. User 1, User 2, User 3, User 4'ümüz zaten manuel eklemiştik. Buradan zaten LDAP senkronizasyonuyla geldiğini, burada da Enable Local User olduğunu belirtiyor. Mesela şimdi bir User 1'e girelim. User 1'e girdiğimiz zaman görüyorsunuz. PIN otomatik zaten bizim burada defaultlarımızdan eklenmişti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu an passwordlerini değiştirebiliyoruz şu an buradan. Bu şifrelerin de değiştirilmemesi için sistem altında LDAP'ta LDAP Authentication yapmamız gerekiyor. Bunu yapmazsak Call Manager üzerinde şifreler değiştirilebilir. Biz ama şifrelerin değiştirilmesini istemiyoruz. Kullanıcımız login olacağı zaman kullanıcı adı ve şifresini girecek. LDAP üzerinden Active Directory'e bağlanacak ve orada güncel şifreyi alıp o şekilde girecek. Onun için biz hemen sisteme girelim. Buradan LDAP'tan Authentication kısmına gelelim. Buradan yine LDAP'ımızın IP adresini yazıyoruz ve save diyoruz. Şimdi bir user'larımıza gidelim bakalım bir. Gördüğünüz gibi şimdi artık burada herhangi bir password değişikliği yapamıyorsunuz. User 4'e bakalım bir. User 4'e gördüğünüz gibi password değiştirme işlemini yapabiliyoruz. Ama LDAP aracılığıyla gelen kullanıcılarda password kısmı gitti. Şimdilik bu videomuz bu kadar. LDAP ayarlarını bu şekilde yapıyorsunuz. Şifreleri, passwordları, pinleri bu şekilde ayarlıyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.